Değerli basın mensupları, kıymetli Yıldırımlı ve Bursalı hemşerilerim. Uyuşturucu ve madde bağımlılığı ne yazık ki Yıldırım'ın, Bursa'nın ve hatta tüm Türk gençliğinin en büyük sorunlarından bir başında gelmektedir. Ve maalesef ki bu sorun her geçen gün artarak daha çok gencimiz ve insanlığımızı bataklığına hapsetmektedir. Üzülerek belirtmekteyiz ki bu illet gençlerimizi de aşarak çocuklarımızı dahi esir alacak duruma gelmiştir. Ülkemiz sentetik uyuşturucuya bağlı ölümler sıralamasında Avrupa ülkeleri arasında birinci konumda bulunurken uyuşturucu kullanımında yaş sınırının 9'a kadar indiği görülmektedir. Madde bağımlı ölümler ise 2013 yılında 232 iken 2014 yılında %114'lük artış ile 497, 2015 yılında %19 artış ile 590, 2016 yılında %56 artış ile 2920, 2017 yılında ise %2.3'lük artış ile 941 olmuştur. Bu ölümlere bakıldığında en gencinin 14 yaşında, en yaşlısının ise 78 yaşında olduğu görülmektedir. Bu acı veriler her geçen gün artarak devam etmekte ve uyuşturucu ile mücadelede kaybettiğimiz her an bir insanımızı daha bataklığa terk etmekteyiz. Bu iç karartıcı tabloyu kategorilere göre sınıflandırdığımızda maalesef ki uyuşturucu ile alakalı veriler her alanda bu artış devam etmektedir. Bursa özelindeki tablo ise daha, daha vahim bir durumdayken ilçemiz Yıldırım bu zehir tacirlerinin Bursa'daki konuşlandığı alanın büyük bir kısmını kapsamaktadır. Emniyet yetkililerinden aldığımız bilgilere göre Bursa'da uyuşturucu lafzı geçtiği her alanda üzülerek belirtmekteyiz ki güzide ilçemiz Yıldırım'ın mahalleleri olan Beyazıt, Hacıvat, Anadolu ve Kamberler diye tabir ettiğimiz bölgedeki mahalleler ilk akla gelen semtlerdir. Bu mühim konu üzerine gece gündüz demeden çalışan emniyet mensuplarımıza teşekkürü bir borç biliriz. Ancak emniyet güçlerinin yalnız başlarına verdiği mücadele belli bir noktadan sonra tıkanmaktadır. Vatandaşlarımızın bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığıyla hareket etmemesi ve emniyet mensuplarımıza yardımcı olması gerekmektedir. Vatandaşları bu konu hakkında bilinçlendirmek ise kamu kuruluşlarının olduğu kadar biz siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının görevidir. Biz İYİ Parti teşkilatları olarak bu konuda üzerimize düşeni elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz ve bu mücadelemize de devam edeceğiz. Ulaşabildiğimiz tüm mecralarda sesimizi duyurmak adına gerek yerel yönetimlerde gerek merkezi yönetimlerde verdiğimiz önergeler ile uyuşturucu ve madde bağımlılığı ile savaşımız devam ediyor.
Yıldırım Belediye Meclisi'nde son iki toplantıdır meclis üyelerimiz aracılığıyla konuyu dile getirmekteyiz. Ancak belediyemizdeki yetkililer konuyla ilgili bir girişimde maalesef ki halen daha bulunmamıştır. Sivil Toplum Kuruluşları ile İlişkiler Başkanımız ve Antalya Milletvekilimiz olan Doktor Tuğba Vural Çokal hanımefendinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 24 Ekim 2018'de verdiği araştırma önergesine aradan geçen 14 ay içerisinde maalesef ki bir geri dönüş olmamıştır. Bu konu çerçevesinde ise bizler İyi Gençlik Yıldırım Teşkilatı olarak 8 Aralık Pazar günü saat 20.00'da Ördekli Kültür Merkezi'nde yapacağımız panel ile vatandaşlarımızı bilgilendirmeye ve bu husustaki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kıymetli basın mensupları ve hemşerilerim, kamu kurumlarının bu konuda gösterdikleri özveriyi arttırıp gerek okullarda verilecek eğitimler ile gerek mahalle mahalle verilecek eğitimler ile bilinçli bireyler yetiştirmek için gayret sarf etmeleri gerekmektedir. Hatta bu konu okullarda ders olarak bile verilecek kadar hassas ve önemlidir. Bu alınacak tedbirlerin yanında ailelerin üzerine düşen görev ise çocuklarının arkadaş ortamına hakim olmak, onları bu illetten korumak adına gerekli adımları atmak, bir hobiyle ilgilenmesi için spor veya sanata yönlendirmektir. Spor ve sanat konusunda ise belediye ve kamu kuruluşları vereceği ücretsiz eğitimler ile gençleri teşvik ederek bir uğraş bulma noktasında üzerine düşen vazifeyi eksiksiz yerine getirmelidir. Siz değerli basın mensupları ise bu mesele üzerinde yoğunlaşarak yapılacak her türlü etkinliği duyurarak geleceğimizin için çok önemli olan bu konuyu gündemde tutmalı ve bu illeti temizleyene kadar bu mücadeleyi sürdürmelisiniz. Değerli basın mensupları ve kıymetli hemşerilerim, bu illet gerek bağımlı, gerek hayatını vererek kaybettiğimiz insanlar ile birlikte her kuruşuyla bizlere mermi olarak geri dönmekte ve dağdaki kalleş örgütün finans kaynakları arasında ilk sıraları almaktadır. Maalesef ki bu merete düşen insanımız bu konuyu göz ardı etmekte veya bilmemektedir. Dağda ve farklı mevzilerde sıcağı sıcağına çatışıp bu kalleş örgüte darbe indiren askerimize ihanet içerisinde olmamak her Türk vatandaşının asli görevidir. Bu görev bilinciyle yapılan her ihbar, uyuşturucudan kurtarılan her bir can kalleş terör örgütüne bir darbe daha vurmaktır. Buradan tüm siyasi parti temsilcilerine çağrımızdır. Bizler madde ve uyuşturucu bağımlılığını siyaset üstü bir mesele görmek ile birlikte her kesim açısından